Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıyastan bahsediyorduk arkadaşlar. Kıyas ne dedik? Kıyas için kavlun müellefun değil mi Furkan?
Öyle söyle.
Evet. Kavlun müellefun min akvalin mete sullimet lezme anha. Evet.
Lizatiha.
A kavlun aharu arkadaşlar. Kavlun aharu bu neymiş arkadaşlar? Ve huve en neticetu. Bu neticedir. Ve mana ahariyetiha, yani başka bir söz derken bunun manası ne arkadaşlar? En la tekuna ihde mukaddimeteyil kıyası el iktiraniyyi. Kıyası iktiraninin iki mukaddimesinden biri olmayacak arkadaşlar. Mine suğra vel kübra değil mi? O o da neden oluşuyor? Suğra ve kübradan oluşuyor. Evil istisnai mine şartiyeti yahut da şartiyenin, yani kıyası istisnainin e, şartiyesinin şart ve mukaddem ve taliden herhangi birisi olmayacak. Evr rafiati vel vadiati. Bu ne demek Furkan?
Rafia yani selbediyor. Vadi'a ise evet.
Salibe müsbet değil mi?
Evet.
Yani salibe ve mucebesi de ne olmayacak?
Olmayacak.
Olmayacak. Ve emma en la tekune cüz'en min ihdeyil mukaddimeteyni ve emma en la tekune cüz'en min ihdeyil mukaddimeteyni fe gayru multez, multezemin. Yani bazıları demek ki e, bu suğra ve kübra veyahut da işte istisnai kadiyeyi istisnaiyenin şartiyesindeki o tali ve mukaddemin e, cüzü dahi orada olmayacak demelerini biz ne yapmıyoruz? Kabul etmiyoruz. Cüzü olabilir yani.
Böyle, böyle bir şey diyen yok. Yani şimdi
Yani yok şöyle, yani diyelim mukaddimenin veyahut da kadiye-i hamliyeye gelirsek mesela Suğra ve Kübra'dan bir cüz e, neticede olabilir. O müsaadereti veyahut da devri gerektirmez veyahut da hezeyanı gerektirmez. Demek ki buradaki <clears throat> Molla Fenari Hazretlerinin ve emma en la tekune cüz'en min ihdeyil mukaddimeteyni fe gayru multezemin ya da multezimin, bu tamam cüzlerde cüzden de olmayacak ama olabilir yani.
Yok, cüzlerden olabilir. Ya bu lazım değildir olmaması. Yani suğra veya kübra veya şartiyede tali veya mukaddemden cüz'ün olmaması bu lazım değildir. Olabilir yani.
Yani olabilir yani onu, onu demek istiyorum.
Evet.
Ve innema şurute el ahariyetu, peki niye yani o Suğra ve Kübra'dan değil mi? O kavl-ı müelleften başka yani ayrı bir cümle meydana gelecek. Niye bu şart koşuldu? İzlevlaha, bu ahariyet yani başka başkadanlık yani başkası dediğimiz şey olmasaydı lekâne imme hezeyanen, ya hezeyan olurdu ev musadereten veyahut da musadere olurdu. Yani imme hezeyanen ev musadereten müştemileten ale devri el mehrubi anhu, kendisinden kaçınılan devr devre yakalanmış olurdu. Devr olurdu o zaman.
Evet.
Peki. Fein kulte, sen şöyle bir soru sorarsan el kadiyetul murekkebetu el mültezimetu li aksiha, yani aksini gerektiren mürekkep kadiye ve aksi nakidiha, bir de nakidinin aksini de gerektiren mürekkep kadiye yesduku aleyha et tarifu, aslında tarif ona da ne yapılabilir? Söylenebilir. Yani onlar da kıyasın altına girmiş olabilir diye bir soru sorsan ve la yusemma kıyasen, halbuki onlara ne denilmiyor? Kıyas denilmiyor. Kultu, ben de şöyle cevap veririm. La nusellimu, bir defa başta biz ne yapmıyoruz? Teslim etmiyoruz. Yani bu e, aksini gerektiren mürekkep kadiyenin veya nakidinin, değil mi? Aksini gerektiren E, bu kadiyeler defa kıyas değildir. Fe inneha la tusemma akvalen. Burada yani akvalden türetilmiştir denilmez. Bel kavlen vahiden mürekkeben min akvalindir. Keza ecabu. Alimler böyle cevap vermiş diyor Molla Fenari. Yani demek ki onun da mı acaba tam böyle kalbine kalbi mutmain olmadı?
Evet. O da tam oturmadı içine bu cevap.
Değil mi? Sanki ona da tam oturmadı. Böyle böyle demişler yani. Peki. Ve huve ey el kıyasu kısmani. Kıyas iki türlüdür arkadaşlar. Li'ennehu imma iktiraniyun, ya kıyası iktiranidir. Peki ne zaman biz kıyası iktirani diyoruz? İn lem tekun en neticetu ev nakiduha mezkureten fihi bil fiili. Bil fiil orada netice veya nakidi zikredilmediyse buna kıyası iktirani diyoruz. Sureten orada zikredilmeyecek. Örnek ke kavlina, örneğimizde olduğu gibi kullu cismin müellefun. Bütün cisimler müelleftir arkadaşlar. Ve kullu müellefin muhtesun. Bütün müellef olan şeyler de sonradan yaratılmıştır. Dolayısıyla fe kullu cismin muhtesun. Bütün cisimler sonradan yaratılmıştır. Bu kıyası iktiraninin arkadaşlar örneğidir. Yani şey diyoruz. Ve huve leyse bimezkurin fil kıyası bil fi'li. Kıyas hangisiydi şey? Furkan?
Kıyas bu, bu kıyas yaptığımız iki, iki mukaddimeden neticeyi çıkartmaya kıyas diyoruz.
Heh.
Bu kıyasta
Bak bu, bu ibare daha da netleştirdi. Ve huve bu netice, yani bu işte kavlu ahar leyse bimezkurin fil kıyası. Kıyasta bu ne yapılmamıştır? Zikir edilmemiştir. Bil fi'li, bil fiil la nefsuhu ve la nakiduhu. Ne kendisi ne de onun nakizi zikredilmiştir. Bel bil kuvve. Ama bil kuvve sanki ne yapılmıştır? Niçin? Li zikri maddetihi dune suretihi. Çünkü maddesi zikredildi. Geride cisim geçti, kül geçti, muhtes geçti. Ama suret kullu cismin muhtesun diye geçmedi geride.
ha tamam şimdi anlaşıldı. Tamam.
Peki. Ve imma istisnaiyyun veyahut da kıyası istisna, istisnai var arkadaşlar. Ne zaman buna istisnai deriz? İnkânet en neticetu ev nakiduha mezkureten fihi bil fi'li. Yani o <clears throat> Kıyasta neticenin kendisi ne yapılmıştır? Zaten zikir edilmiştir. İnkânet en neticetu ev nakiduha. Netice veya neticenin nakidi mezkureten fihi bil fiil. Bil fiil o kıyasta zikredildiyse buna kıyası istisna ediyoruz arkadaşlar. Ke kavlina şu sözümüzde olduğu gibi. İnkânet eşşemsu taliaten eğer güneş doğduysa fenneharu mevcudun e, gündüz mevcuttur. Lakinne şemse taliatun ancak güneş doğmuştur. Ve neticetu netice nedir? Ve huve fenneharu mevcudun. İşte bu mezkurun fihi bil fi'li ey bi suretiha. Fenneharu mevcudun geride geçti. Netice de o. Oldu mu inşallah?
Evet. Evet.
Ev nekulu ya da şöyle deriz. Lakinnen nehare leyse bi mevcudin yani gündüz mevcut değildir. Dolayısıyla feşşemsu leyset bi taliatin demek. Güneş de doğmamıştır. Fennakidun neticeti neticenin nakidine gelince eşşe, ey eşşemsu taliatun güneş doğmuştur. Mezkurun fihi bil fiili bil fiil ne yapılmıştır? Zikredilmiştir. Peki kavluhu bakalım Kul Ahmet bu Molla Fenari Hazretleri'nin ibareleri hakkında neler diyecek arkadaşlar? Lekâne imma hezeyanen ve musadereten değil mi? O musadere değil mi?
Evet, müsaade olsun. Peri
Yanlış yazılmış. Ve musadereten alel matlubi. Bak orada da alel mutlakı demiştik. Demin o, onun için oraya bir mana çıkmadı yani. Tamam mı? Şey Fırka.
Evet. Doğru.
Alel matlub. Allah Allah. Ey levlal ahariyetu yani o başka danlık olmazsa lekânet olurdu en neticetu o zaman netice ne olurdu? İmma aynul lekânet en neticetu imma aynel mukaddimeteyni ya o mukaddimenin iki mukaddimenin aynısı olurdu. Feyekûnü hezeyanen o Buna bu hezeyan olurdu. Daha ve lagven bir de boş bir şey olurdu. Minel kelami yani kelam olmaktan çıkardı. Ve imma ayne ihdahuma yahut da ikisinin ikisinden birisinin aynısı olurdu fakat o zaman feyekunu musadereten alel matlubi yani istenilen şeyin dışında bir şey olurdu yani bir musadere böyle musadere ne demek böyle? Kelamı çevirmek, neticeye ulaşamamak. لِأَنَّهَا كَوْنُ الْمُدَّعِ cüz'en mined delili yani iddia olunan şeyin delilde bir cüz olması, delili getirirken o onu cüz olarak getirmek bi en yekune ihde mukaddimeteyhi yani mukaddimesinin mukaddimelerinden o iki mukaddimeden bir tanesinin orada olması ve ye müştemiletun ale devri e, bu da devri gerektirir. El müstelzimi lil muhali ki o da muhaldır zaten. Ve huve tevakkufu şey'i ala nefsihi yani nedir devr? Bir şeyi kendisi üzerine bir şeyin kendisi üzerine bağlı, bağlanması. Yani bir şeyi tanıtırken onu kalkıyorsunuz, tarifte zikrediyorsunuz. Şimdi biz dedik ki arkadaşlar o muddai delilde e, zikredilmesi yani bi en yekune ihde mukaddimeteyhi ve hiye müştemiletun ale devri o devri gerektirir ki el müstelzimetu lil muhali ki o da muhaldir arkadaşlar. Yani e, tariflerde devrin olması düşünülmez, düşünülemez. Ve huve tevakkufi şey'i ala nefsihi o da nedir? Bir şeyin kendi nefsi üzerine e, bağlanması. Tarif yaparken işte muarrafı kalkıyorsunuz, tarifte zikrediyorsunuz. Bir şeyi kendisiyle tarif etmiş oluyorsunuz. Ve eydan yine geride olduğu gibi en neticetu matlubetun. Netice nedir? İstenilen şey odur. Bu gayru mefrudeti teslimi ama e, neticeyi şöyle mi şey yapalım Furkan? Yani teslimi
Mefrut değildir. Zorunlu değil.
mefrut, mefrut derken yani
Zorunlu.
yani e, şunu mu acaba demek istiyor? Yanlış mukaddimelerden doğru bir netice çıkmayabilir. Yani baştan ne yapabiliriz?
Evet.
Yani bunu e, neticeyi tamamen Kabullenme durumunda değiliz gibi mi algılayalım burasını?
Evet, yani mukaddimeleri yanlış kullanmıştır.
Hı hı.
Yani bazı mukaddimeler var ki hani e, neticeye ulaştığımız zaman yanlış sonuç veriyor.
Hı.
Hani tabiatıyla ilgili e, bilgi veren mukaddimeler mesela netice ve neticeleri yanlış çıkıyor. Yani biz mukaddimeleri kabul ederiz ama neticeyi işte bu mukaddimelerden bu netice doğrudur. Bunu da teslim edeceksin. Bütün kurallara göre mesela yaptım. Öyle bir yani o neticeyi kabul etmeyiz.
Hı. Peki. Bihilafil mukaddimati, ama mukaddimeler öyle değil. Mukaddime yani zaten e, doğru mukaddimeler kullanılmaz, kullanılmadan neticeye ulaşılmaz yani.
Evet.
Peki. Kavlu keda ecabu, böyle cevap verdiler dedi. Fihi, burada bir problem var diyor Kul Ahmet. Kavluhu, bu kavlu işaretun ile enne fil cevabi nazarun, yani biraz içine sinmediğini ifade ediyor. Ve vechuhu, yani bu tevcihi şöyledir arkadaşlar. Ennel kadiyete el mürekkebete hineyzin, bu pozisyondaki kadiyeyi mürekkebe hineyzin dediği ne? Furkan, ey hine kevniha mürekkebeten minel akvali, değil mi?
Evet.
Böyle kavullerden oluştuğu zaman tekûnu kavlen müellefen minel akvali, o da zaten öyle oluyor. Meta sullimet lezime anha li zatiha kavlun aharu e feyesduku et tarifu aleyha bila raybin. E ona da ne olur? Tarif şamil oluyor. Fel cevabu es-sahihu, sahih olan cevap şudur diyor Kul Ahmet. <clears throat> En yukale, <clears throat> şöyle söylenmesi. El muradu bil luzumi, yani lüzumdan maksat lezime dedi ya. El luzumu ala tarikil iktisabi. Yani onu ne yapması lazım? Kesp.
Kesb yoluyla elde etmesi.
Değil mi? Ala tarikil kesbi, yani e, onu kesbetmesi lazım. Kemen merre fi tarifil muarrifi. Geride muarrifi tarif ederken arkadaşlar, şerh ederken orada açıkladık.
Evet.
Peki. Yani ne yapacak şey Furkan onu kesp, yani onu kesp,
Ya kesb yoluyla olacak. İktisap olacak. Böyle kendiliğinden çıkan bir kıyas olmayacak. Netice olmayacak.
evet yani kesbe dayalı, yani işte ne olacak?
Evet.
Suğra, kübra ve neticeyi ne yapması lazım?
Bu neticenin elde edilmesi bir kesb yoluyla, bir gayret, bir kesb olacak yani.
Öyle tevaffukan değil yani.
Kendiliğinden zaten hazırda olan bir şeyi açığa çıkartmak değil yani.
Evet. Peki.
Kavluhu sureten bu işaretun ila cevabi ila cevabi ma yuttecehu ala tarifil istisnaiyyi. Yettecihu mu diyelim?
Verirsen yettici.
Yani bu sureten işaretun neye işarettir arkadaşlar? İla cevabi ma, öyle bir cevaba ki yettecihu ala tarifil istisnaiyyi. Yani e, istisnainin, kıyas istisnainin tarifine yönelen bir cevaba işarettir. Min enne kevnen neticeti mezkureten fil kıyasi bil fi'li, neticenin e, işte kıyasta bil fiil zikredilmesi yunafi ahariyeteha bil ma'nel mezkuri sabikan. E, gerideki zikredilen ahariyet manasına münafidir. Ve kevnu nakidiha mezkuren fihi bil fi'li, onun nakidinin bil fiil orada zikredilmesi ise yestelzimu en la yumkine et tasdiku bin neticeti, o zaman e, neyi gerektirir? Neticeyi tasdik etmemizi ne yapıyor?
Engelliyor.
Engelliyor. İzma tasdiki bi nakidiha, yani nakidini tasdik etmekle beraber la yumkinu et tasdiku biha, onu bu sefer doğrulama imkanı olmuyor arkadaşlar. Ve takrirul cevabi, peki cevap nasıl verilir? Ennel murade bi zikrin neticeti fil kıyası, neticenin kıyasta zikredilmesi zikruha bi suretiha fihi. Orada yani aynı surette zikredilmesidir. Ey zikru eczaiha ale tertibillezi fin neticeti. Neticedeki tertibin aynen kıyasta zikredilmesi biduni itibaril hukmi fiha. Oradaki e, hükme itibar etmeksizin, yani o hükmü ne yapmıyoruz? İtibara almıyoruz. Ve kedel muradu bi zikrin nakidi, yani nakidin zikredilmesine gelince zikru eczain nakidi ale tertibillezi fin nakidi biduni itibaril hukmi fiha. Yani oradaki hükme bakmıyoruz ama o nakidin e, aynı şekilde o tertiple kıyasta zikredilmesi. Ela tera, görmez misin? Ennen neticete muhtemiletun sıdkı vel kezibi. Çünkü netice doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Vel mezkuru fil kıyası, ancak kıyasta zikredilen ise la yahtemiluhuma, doğruluğa ve yanlışlığa ihtimali yoktur.
Evet.
Peki.